Herkes keselerin üzerine adını yazdı değil mi?
Ben benimkine yazdım.
Ay karışmasın birbirine ha. Herkes sabahleyin erkenden kalkacak. Kendi oradan dileğini alacak, götürecek, kendi atacak denize.
Bir de sabahın köründe uyanma derdi olmasa.
Oh, iyi vallahi. Olur mu öyle şey be? Hem dilek tutacaksın. Ondan sonra da yan gelip yatacaksın. Nerede görülmüş? Biraz çaba göstereceksin bunun için.
Ben en üste asacağım.
Niye?
En önce benimki kabul olsun diye.
Öyle bir şey mi var?
Bilmem var mı? Yok, ben uydurdum öylesi.
Ay yerim ben seni ama mantıklı be. Neden? Çünkü hava dar, ferah, açık, enerjiyi rahat alıyordur, rahat veriyordur, değil mi? Mantıklı yani.
<laughs> Allah iyiliğini versin.
Ne diledin bakayım?
Sen ne diledin?
Söyleme.
Ben niye söyleyecekmişim o zaman?
Kendin kaşındın ama. Ben mutlu bir yuva diledim.
Ben de huzur.
Ay Nur, Allah aşkına kız bir göstersene şu huzurun resmini nasıl çizdin bir göreyim. Ne olur.
Çizdim işte kendime göre canım.
Oo, maşallah sizin de amma çok dileğiniz varmış.
Ay yok yavrum yani benim bu saatten sonra dileğim ne olacak? Benim her şey evladım için.
Kendi için bir şey dilediysen o olsun. Ay Şeref geldi.
Ay Şeref. Gel gel gel. Bak sen de bir şey dile gel.
Ne dileyim? Benim dileğim gerçek oldu zaten.
Vay bak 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 bak.
Kuzey'i niye getirmedin?
O biraz yoğun. Sabaha kadar uğraşacak gibi görünüyor.
O kadar yani.
Yarın kafenin açılışı var ya.
Günlerdir görmüyoruz malum. O yüzden haberimiz yok.
Kaçıyor işte.
Ay bu Hıdrellez ağacından çok yılbaşı ağacına benzedi böyle süslü püslü. <laughs> Vallahi öyle oldu. Ay Şeref, tatlım ya şunu şöyle bir kenara çekelim mi?
Tabii tabii.
Ondan sonra da güzel bir çay demleriz içeriz ha. Hadi sen yaparsın. Oh sağ ol canım. Hadi şimdi çay içelim.
Tamam.
Kuzey için her şey güzel olsun. İyi insanlarla karşılaşsın. İyi, mutlu bir hayatı olsun. Kuzey çok mutlu olsun.
Ben sensiz nasıl mutlu olacağım ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.